Kızlar video başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin!
<laughs> Bugün sizlerle birlikte eğlence dolu, aksiyon dolu süper bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Ben de Eflin!
Videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olup yanındaki zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Bugün ne yapacağız? En iyi çeken kazanır.
En iyi fenomen kim?
Ben tabii ki oluyor.
Arkadaşlar en iyi fenomen kazanacak.
Bak fenomen zıpladı.
Bakalım Tuana.
Fenomen burada.
Bakalım Tuana mı fenomen, Eflin Ela mı fenomen?
Fenomen burada.
Bugün Instagram filtrelerini yapacağız. Bakalım Instagram filtrelerinde hanginiz başarılı olacaksınız kızlar?
Fenomen burada.
İlk kim başlayacak? Bence taş kağıt makasla başlayalım videomuza.
Fenomen burada.
Ne dersiniz?
Evet.
Haydi o zaman.
Taş, kağıt, makas.
3 kere.
Taş, kağıt, makas.
Son tur.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Wow, arkadaşlar bunun kazananı Tuana oluyor.
Kim kazandı? O zaman Eflin'cim seni şöyle kenara alalım.
Şimdi de evet. Tamam. Hadi canım.
Ben arkaya gidiyorum.
Evet, sen karavan arkası Tuana'cığım.
Güzel çekimimi yapacağız sanırım.
Aynen, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim.
Instagram'dan bir filtre seçelim.
Benim de Instagram hesabım var ve sonuçta ben de güzel Instagram fotoğrafları biliyorum yani.
Evet.
Komik Instagram filtresi kategorisiyle başlıyoruz.
Evet. Konumuz, kategorimiz komiklik.
Benim filtrem bu. Bu filtrenin de bir hikayesi var. Biz arkadaşımla böyle tutuyorduk. Yanlışlıkla filtreler kaymış ve bu filtreye denk geldik. Evet şimdi herhangi bir tiktok dedim, Instagram çekeceğim. Şöyle ben yine arkadaşımla yaptığım gibi. Ay. <gasps> Bu ne arkadaşlar? Şu tipime bakın, ben ne olmuşum böyle? Ay. Evet arkadaşlar, nasıl beğendiniz mi filtremi? Şimdi sıra Eflin'de. Hadi o zaman Eflin, seni podyuma alalım.
Gel bakalım Eflin. Bakalım. Tuana seni gönderiyoruz tatlım.
Hoppa!
Eflin bakalım sen hangi filtreyi deneyeceksin ve fenomen kim olacak?
Ablam ne yaptı çok meraklıyım.
Komiklik filtresi seçmeye çalış tatlım, tamam.
Arkadaşlar çok komik bir filtre buldum ve şimdi hemen deniyoruz. Ekran kaydımı aldım. Tamam. Öyle mi?
Eflin bitti mi filtren?
Vallahi fenomen şimdiden belli ablacığım.
Evet Eflin'cim belli. Benim işte. Ne konuşmaya gerek var?
Vallahi
Aynen. Öyle.
çok merak ediyorum.
O zaman anne.
Arkadaşlar Tuana mı Eflin mi kazanacak bu yarışmanın sonucunu?
İşte geliyor.
Evet.
Gerçekten merak ediyorum.
Benimkine izle anneciğim ilk önce.
Evet, çılgın bir filtre oldu.
Bu ne arkadaşlar? Şu tipime bakın, ben ne olmuşum böyle?
Ama çok tatlış olmuşsun Tuana.
Ay.
Saçlar yeşil, çok yakışmış sana.
Bu da Eflin sanırım.
Hayır, o Eflin'in değil. En son çektiği vardı bir tane Eflin'in.
<laughs> Arkadaşlar bu herhalde.
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle Eflin. <laughs> Çünkü neden? Bu komiklik filtresiydi ve Tuana'nınki çok ilginç, çok efsane olmuş. Fakat Eflin'inki gerçekten tatlı olmuş ama Eflin'in komik olmuş.
Ablamınki tatlı olmuş.
Yani amacına, kategorisine Eflin kazandı.
Ablam
Ya anne ilk turdan ben kaybetmiş olamam.
<laughs>
Bir daha düşün bence.
Tatlım kusura bakma. Seninkisi komik değil Tuana. Çok güzel.
Tatlı.
Bak Eflin'inki komik. Hadi şimdi hemen geçiyoruz ikinci tura. Birinci turun kazananı Eflin Ela Zeybek arkadaşlar.
Ben. Komiklerin efendisi.
Aynen. Hadi ikinci filtre.
Anne bak böyle mi yapmak gerekiyor komik olmak için? Oh, öyle mi? Oh, bak.
İkinci filtredeyiz. Ama tamam, bu filtreyi sen seçebilirdin anneciğim. Bunu da kaydet.
Bu komik. Bu komik.
Tamam, bunu seçebilirdin. Evet, bunu seçseydin sen fenomen olabilirdin tatlım.
O zaman şimdi arkadaşlar.
Tuana, Eflin seni alıyoruz hemen. Şimdi sıra Tuana'da. Tuana yine böyle ilginç. Size bırakıyorum. Bu tamamen doğaçlama bir filtre.
Ne peki bu?
Ne olduğu belli olmasın. Bu doğaçlama olsun. İstediğinizi yapın bakalım.
Ne olsun?
Bilmiyorum ben içine...
Güzel mi?
Ya öyle güzellik değil. Hani en beğendiğim favori bir şey yap. Herkes favori bir...
Anne benim beğendiğim favori güzel.
Ya favori bir filtre seç. Ben ona göre kim güzel taklit yaparsa onu seçeceğim.
Ama benimki taklitli değil.
Ya işte ama sesli bir şey olacak. Senin yapman gereken bir şey olacak ki ben seni seçeyim. Hadi bakalım Tuana. Güzel bir...
Şimdi bir komik daha o zaman.
Tamam, bir komik daha yap bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer bakalım ben.
Ya eğlenceli filtreler seçerseniz daha güzel olur diye düşünüyorum ben.
Ay ne seçeceğim bilmiyorum ki ben ya. Arkadaşlar komiklerin hepsi bitmiş.
Ya o zaman farklı bir filtre bul. Değişik.
Ya istemiyorum. Hayır. Ya.
<laughs> Tuana.
Bakayım, merak ettim.
Hayır, göstermiyoruz. Göstermiyoruz. Evet. Kaydettin mi Tuana'cığım?
Evet kaydettim.
Sıra Eflin'de. Eflin gel bakalım. Sen ikinci filtreni seçiyorsun. Tuana
Evet
Ne? Komik
kaydettiyse.
arkadaşlar bıraktım burada.
mi?
Yani fark etmez. Farklı bir filtre olsun. Değişik, farklı, seni beğenebileceğimiz.
Ablam komik mi yaptı?
Tabii bu arada replik de yapacaksın.
Abla sen komik mi yaptın?
Ya
Neyse
Evet.
herhangi.
ben komik bir şey seçeceğim işte.
Tamam, seç bakalım tatlım.
Hemen bulayım şuradan. Çünkü videodan önce bakmıştım, bir tane bulmuştum ama. Abla! Ya arkadaşlar gitsin ama.
Tamam mı?
Tuana oyun bozar. Aynen. Eflin bakmadı. O yüzden tatlım sen de bakmayacaksın.
Şimdi bir tane şey var, onun ismini biliyor muyum? Bakayım. Heh, buldum.
Buldun mu?
Tabii bu renkli mi bakayım?
İstediğin filtre mi?
Galiba öyle.
Tamam. Hadi bakalım.
Mahmure.
Ya ne yapıyorsun?
Repliğini de hazırladıysan eğer Eflin, söyleyeceğin repliği de hazırladıysan.
Bakayım.
Komik bir şeyler olsun bana ne?
Evet, ayağa kalkarak yapabilirsin bize.
O zaman ben ekran kaydımı aldım şimdi.
Video kaydet yeri de varmış Eflin. Oradan kaydedebilirsin de.
Evet, en son çekim.
Konuşma yapmadın mı?
Ya anne Eflin hep bunları komik sanıyor herhalde.
Birleştirecek Tuana, ben seçeceğim.
Gel.
Ben seçeceğim sonra.
Ya bakmasın.
Bak. Tuana bakmayacaksın. Bak bak yok.
Tamam, bitti benim.
Bitti mi? Kaydet anneciğim.
Kaydettin mi?
Mutlaka kaydet.
Kaydettim.
Şimdi izleteceksiniz bana.
Hayır, buradan kaydedecektin Eflin.
Olsun, ben şey...
Tamam, oradan da kaydet Tuana. Şimdi bana izleteceksiniz kızlar. Hadi bakalım ben.
Ay benimki komik oldu mu bilmiyorum.
Şimdi 1-0 Eflin öndeydi arkadaşlar.
Çok öyle.
Şimdi izliyoruz hep birlikte.
Bir dakika, benimki ilk önce.
İstemiyorum.
<laughs>
Hayır.
Aa, çok tatlı olmuş.
Evet, Eflin en son çekim bitirdiğinde üstüne. <laughs> Eflin videosu bu.
Konuşma yapmadın mı?
Arkadaşlar bence belli.
Arkadaşlar bunda evet Eflin'cim üzgünüm. Bunda galibi fenomen, ikinci turun fenomeni Tuana Zeybek. Çak bakalım Tuana. İkinci turu sen aldın.
Hayır, haksızlık, annem bizi eşitlemeye çalışıyor.
Hayır hayır, gerçekten Tuana bebek haliyle çok komik olmuş bence.
Şimdi en değişik filtre.
Şimdi üçüncü filtredeyiz.
En değişik Eflin git.
Canım seni öbür odaya alıyoruz. Hadi bakalım.
Ne değişik ne? Değişik ne?
Değişik bir filtre. Hadi bye.
Evet.
<laughs>
Vay.
Arkadaşlar ben o kadar değişik bir filtre biliyorum ki.
Haydi bakalım. Güveniyorum bu defaya. Çılgın bir şey yap değişik.
Tamam, ben yaptım arkadaşlar. Ben güveniyorum çünkü benim filtrem çok güzel. Şuradan da filtremi sileyim de Eflin kopya çekmesin. Hadi o zaman Eflin'cim seni bekliyoruz.
Eflin'cim sıra sende.
Değişik anormal bir filtre.
Haydi bakalım Eflin. Sıra sende.
Bulmam lazım. Bir şeyler bulmam lazım. Çünkü ablam çok güzel çekti, gördüm onu. Bakayım şuradan, bu güzel mi? Bir dakika. Bir filtre biliyorum ama onu bulabilir miyim? Anne buldum bir tane. Ekran kaydı alayım mı?
Tamam süper. Tabii al. Videoyu kaydet de yapabilirsin. Fark etmez Eflin'cim.
Ekran kaydı aldım.
Hazırsak başlayalım.
Oo dura. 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 <laughs> Oldu.
Oldu mu? <laughs> Onun kaydet tamam. Şimdi Tuana'yı çağırıyoruz. Hemen filtreleri karşılıklı kıyaslıyoruz.
Evet.
Önemli olan kimin daha ilginç, farklı bir filtre çektiği.
Kaydettin mi bunda da?
Ve bakın burada oynadığınız tiyatrolara da puan vereceğim ben.
Evet.
Yani sadece filtreyi çekmek değil, iyi bir oyunculuk.
Benim filtrem o kadar değişik ki benim portremi emojiden yapıyorlar.
İyi bir oyunculuk yapmanız lazım.
Aslında bakın bir sürü değişik değişik emoji ama içinde ben varım.
Evet, başlat Tuana bakalım.
Ne kadar değişik değil mi?
Yani bu farklı gelmedi çok.
Ama bu da şey saçma.
Dura, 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 dura. Ablamın bu videosu çok izlenmişti.
Değişmiyor bile.
Ben de onu çektim.
Arkadaşlar ben ikisine de çok puan vermek istemiyorum ya. Ne bileyim, böyle Tuana işte normal bir filtre olmuş. Eflin'inki de eğlenceli gibi ama dura dura daha değişik bir şeyler çıkartabilirdin sanki. Bak.
Dura, dura, dura.
Ama sen öyle çekmiştin.
Biraz daha farklı. Biraz daha farklı. Hadi kızlar.
Ben bir tane daha buldum.
Bu filtrede güveniyorum size. Bu turda güveniyorum.
Hadi Eflin'cim.
Bu turda puan vermiyorum. İkinizin de çok beğenmedim çünkü üzgünüm. Hadi bakalım şöyle sağlam bir tiyatroculuk yapın. Haydi kızlar, güzel bir oyunculukla sizden filtre bekliyorum. Haydi bakalım.
Ben buldum, şimdi güzel bir şey yapmalıyım.
Vallahi hadi inşallah Tuana şöyle güzel bir iş çıkar ya. Şöyle sıkıcı olmayan bir şey yap.
Sonunda bütün günün yorgunluğunu atlattım, artık bir çikolata yemeyi hak ediyorum. Gideyim de alayım. Çikolata. Not var. Ablacığım hakkını helal et, kardeşin Eflin. Eflin!
<laughs> Çok merak ediyorum Tuana. Hemen Eflin çeksin bize, göstermez. Kesinlikle göstermez, sürpriz olsun.
Evet arkadaşlar, benim bitti. Şimdi sırada Eflin.
Sıra Eflin.
Aslında Eflin bu akım için gerçekten iddialı bir filtre seçmesi gerekelim. Bakalım ne seçecek.
Evet ya, bu çok güzel yapmış.
Hadi bakalım Eflin. Hadi Eflin, sağlam bir koreografi bekliyorum. Güzel bir oyunculuk bekliyorum senden.
Ben buldum.
Hadi bakalım.
Şimdi yapacağım.
Yap bakalım Eflin. Seni bekliyoruz hasretle.
Necati nerede benim yoğurdum?
Kaydet Eflin'cim. Tuana seni de alıyoruz. Gel bakalım. Haydi.
Ben yaptım ya.
Yaptın da izleyelim bakalım.
Ha.
Açın bakalım kızlar.
Necati nerede benim yoğurdum?
Evet.
Neden yedin?
Evet, açıyoruz bakalım kızlar.
İyi de Necati o değil miydi ya?
Eflin bir şey...
Bir şey yapamadım kral.
Tamam.
Heh.
Şakir diyecek.
Çok merak ediyorum. Önce Tuana'nınkini izleyelim arkadaşlar.
Ablam.
Bunu atlattım, artık bir çikolata yemeyi hak ediyorum. Gideyim de alayım.
Elini çek Tuana.
Çikolata. Not var. Ablacığım hakkını helal et, kardeşin Eflin.
Ne oldu? <laughs>
Bu da Eflin'inki arkadaşlar.
Bunu çok sevdim.
Necati nerede benim yoğurdum?
Bu da güzel ama Eflin burada tiyatro gücü kesinlikle bence komik olan.
Aa!
Eflin'cim senin de çok güzel ama anneciğim ablanla kıyaslarsam kesinlikle bu turun fenomeni Tuana.
Yeter artık ya. Anne ben oyundan çıkabilir miyim?
Çıkamazsın. Şimdi sıra sende.
Yok.
Sıra sende. Hayır. Oyun bozancılık yapmak yok Eflin. Tamam mı?
Oyun bozancılık yapmıyorum.
Tamam, sıra bende.
Yapma.
Küstüm.
Hayır. Güzel bir filtre.
Ama bana ne hep
Eflin bakma sana.
Güzel bir filtre. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Hayır. Ben güzel fikir değilim.
Hadi güzel bir filtre. Hadi bakalım.
Anne ben oyundan çıkayım.
Lahmacun.
Lahmacunu yeme belli lahmacun.
Ablam!
Tamam, aynı filtreyi sen de yapacaksın şimdi. Tamam, bakalım kim daha güzel yapacak. Gel bakalım.
Ama ablam.
Tamam biliyorum. Hayır biliyorum ben sıkıntıyı.
Ablam bana onu yapma dedi.
Tamam şimdi sen de onu yapacaksın.
Hayır.
Hadi. Haydi bakalım. Eflin hadi sıra sende.
Tam bir.
Hadi gel. Hadi şimdi arkadaşlar şimdi Eflin yapacak. Hadi gel bakalım kızım.
Haksızlık.
Tamam gel Tuana, şimdi aynı filtreyi ikiniz çalışacaksınız. Eflin hadi bakalım. Eflin şimdi sıra sende, hadi bakalım.
Arkadaşlar benim arkadaşımı yiyorlar, ağlıyor. Yemeyin lahmacunları, koruyun.
Şimdi Eflin kendisi yapsın. Hadi bakalım. Eflin sen yap. Eflin sen yap anneciğim. Hadi sıra sende. Lahmacunu sen yapıyorsun. Tuana'nınkini gerekirse iptal edeceğim. Sen yapıyorsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Eflin'den lahmacun izliyoruz. Tuana'cığım bunda diskalifiye olma ihtimalim var.
Ya lahmacun yapmak istemiyorum.
Haberin olsun. Çünkü lahmacun filtresini aslında Eflin istemiş.
Çünkü ben daha önce seçmiştim.
Evet.
Ve kendisi bu filtreyi bulamadı anne.
Hadi bakalım.
Haksızlık yapan asıl sizsiniz. Bu yarışmayı gururumla istifa ediyorum.
<laughs>
Arkadaşlar haklıyı biliyorsunuz.
Neden?
Tuana Zeybek kanalımı takip etmeyi unutmayın. Siz haksızlara burada iyi dernekler dilerim.
Hadi canım oradan. Eflin'cim lahmacunu yap. Gel buraya gel.
Lahmacun yapmayacağım.
Lahmacunu da ikinizi kıyaslayacağım.
Başka bir şey yapacağım.
Tamam başka bir şey yap bakalım.
Nerede yapayım?
Burada yap. Evet izliyoruz seni. Tuana da gelecek şimdi az sonra.
Yo.
Oh, yoğurdu içeyim şuradan.
Evet.
Bir de lahmacun. Mis gibi mis gibi. Aa ama kaydedeyim şuradan.
Tekrar yap istersen anneciğim.
Kaydettim.
Tamam.
Instagram'a kaydettim.
Tamam.
Şuradan.
Şimdi Tuana gel bakalım. İki filtreyi de göster bize tatlım. Evet.
Filtreyi yapmayacağım.
Şimdi göster kızım bize.
Ya! Ya onu ben yaptım ama.
Ben de aynısını yapacağım.
Tamam hayır aynı filtreyi yapıyorsunuz.
Ama anne ablama bile ay benim yaptığım filtreyi
Eflin.
Hayır, aynı filtre dedi
tekrarlıyor.
Tamam öyle değil bak.
anne.
Hayır Eflin. Şimdi o aynı filtreleri deneyeceksiniz. Bu bir kural dedik ya. Artık aynı filtreleri yapıyorsunuz tamam mı?
Haksızlık.
Hayır aynı filtreleri çalışacaksınız.
Tamam sus artık Eflin. Eflin!
Evet.
Uzun zaman olmuştu. Lahmacunun tadını unutmuşum. Yanında da köpüklü mis ayranla tadına doyum olmaz. Lahmacun.
<laughs> Şimdi bize izlet bakalım bunları.
Lahmacunun tadını
İzlet bakalım. Eflin gel.
Evet, tamam arkadaşlar, o gelir biz de izleyelim videolarını.
Tamam biz de izlemeye başlayalım. Evet izliyoruz.
Bir de lahmacun. Oh, yoğurdu içeyim şuradan. Bir de lahmacun.
Yoğurt.
Mis gibi mis gibi.
<laughs> Canım benim.
Lahmacunun tadını unutmuşum. Yanında da köpüklü mis ayranla tadına doyum olmaz. Lahmacun.
<laughs> Tuana replik güzel. Ama bu turun fenomeni Eflin.
Eğer öyle yaparsan
<laughs> Ama neden? Seni diskalifiye ettim.
sen yemin ederim gelirsin diye, o gelsin diye bir daha yarışmana çıkarsam.
Ama hayır. Hayır, diskalifiye. Ama sen diskalifiyesin Tuana.
He, Ziya, atma Ziya.
Evet. Evet. <laughs> Tuana diskalifiyesin o yüzden. Eflin gelir misin tatlım? Eflin gel.
Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar.
Kanala abone olup videoya like atın. Bir de zile iki tık tıklayın.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Adam dırıdın.
Arkadaşlar hepinize abone olmayı,
Dırıdın.
Olmayı
Dırıdın.
like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Ne olur.
Adam dırıdın. Dırıdın.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz.
Dın dın.
Hadi bir sarılın. Hadi bir sarılın.
Adam.
<laughs>
O haksızlık yaptı.
Onu diskalifiye ettim oyundan, biliyorsun değil mi?
Ya.
Haksızlık yaptığı için diskalifiye ettim. Evet arkadaşlar, kazanan Eflin Ela. Çak Eflin. Oley! <laughs> Çok güzel oynadın. Çok güzel yaptın. Aferin sana. Tebrik ediyorum anneciğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.